Seni de döverler. Bırakmadım sonra zorla Gökhan. Sabah polisler geldi.
Aa, orada kızı yakaladılar ya.
Nerede nerede? Göster bana.
Dövüyorlar mı?
Muhtemelen dövüyorlar.
Nerede yakaladılar?
Orada içeri giren bir kız vardı ya.
Kızı nerede yakaladılar abi?
Aa, orada içeri girdi ya.
Nerede kız?
Orada bak, polislerin olduğu yerde.
Abi o kız yaralıysa getirin çabuk ya.
Vallahi dövüp bırakacaklar onları, belli yani.
Abi dün gözümüzün önünde dövdüler ya.
Lan nasıl insan ya? Şunlara bak, bir sıkıştıracağım var ya. Yani yirmi kişi gitsek onları döve döve öldürürüz ya.
Ben çıkamıyorum deyince gelmek zorunda kaldım.
Artık alıştım. Portakalı alışamadım.
Ben, ben çok rahat üç dört tane gördüm. Abi şey gördüm ya.